Herkese merhabalar. Yemek Tarifleri Seç kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır bir tarifle karşınızdayım. Çıtır tavuk tarifi veriyorum arkadaşlar. Eminim bu tarif yedikten sonra dışarıda çıtır tavuk yemeye son vereceksiniz. Kanalıma hala abone değilseniz yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Malzeme listesi. Yapılışı için 500 gram tavuk göğsünü ince ince dilimledim. Dilimlemiş olduğum tavuk göğsünün içerisine bir adet ezilmiş sarımsak katıyorum. Kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve dilediğiniz kadar tuz ilave edebilirsiniz. Hepsini bir güzel kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Tarif o kadar basit ve lezzetli ki arkadaşlar, dışarıdan sipariş verdiğinizde geçecek süreden daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz bu tarifi. Dışarıdan hiçbir şekilde sipariş vermek istemeyeceksiniz bu tarifi yaptıktan sonra. Tavukları karıştırdıktan sonra 2 adet yumurtayı çok güzel bir şekilde 5 dakika kadar sürede çırpıyorum. Yumurtanın akı ve beyazı birbirine geçecek şekilde çırpıyorum. Ardından dilimlemiş olduğum tavukları önce yumurtaya, ardından galeta ununa batırıyorum. 2 adet yumurta kullandım ve 1,5 su bardağı galeta unu kullandım toplamda. Yapacağınız tavuk göğsünün gramı bu oranları değiştirebilir. Önce yumurtaya, sonra galetaya bir güzel buluyorum. Diğer tarafta yağ kızıyor arkadaşlar. Kızmış olan yağın içerisine tavuk göğüslerini teker teker atıyorum. Kızartırkenki püf noktalardan birisi de ocağın altı açık olacak şekilde kızartma işlemini gerçekleştireceğiz ve yağın kesinlikle kızmış olması gerekiyor. Tüm tavuk göğüslerini yağın içerisine alıyorum. Hafif kızardıktan sonra çıtır tavukları karıştırıyorum. Tavuk göğüsleri hızlı bir şekilde kızarıyor. Kızarmış olan tavuk göğüslerini dikkatli bir şekilde kevgir yardımıyla çıkartıyorum. Diğer kalan tavuk göğüsleri için aynı işlemi yapıyorum. Ve çıtır tavuk hazır. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben bu şekilde servis yapmayı tercih ettim. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.